Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık pastanelerdekileri aratmayacak bir poğaça tarifi vereceğim. Mutlaka deneyin. Kanalıma abone olup videolarımı sonuna kadar izleyip beğenirseniz çok sevinirim. Öncelikle hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. 1 su bardağı ılık su ve 1 su bardağı suyumuzu kasemize alıyoruz. Mutlaka ılık olacak hamurumuzun kabarması için. 1 paket kuru maya, 1 fincan toz şeker ve 1,5 tatlı kaşığı tuz. Malzemelerimizi önce karıştırıyoruz. Mayamız, tuzumuz, şekerimiz erinceye kadar karıştırıyoruz. Unumuzu 1 su bardağı da sıvı yağımızı ekliyoruz. Ben önden eklemeyi unutmuşum. Daha sonra koydum. Sonra da unumuzu azar azar ilave ederek yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuzu ne kadar çok özenle yoğurursak pürüzsüz bir şekilde poğaçamız da o kadar güzel kabaracak ve güzel olacaktır. Bu arada Instagram sayfamı da ziyaret edip tariflerimi alabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Mutlaka ziyaret edin. Yoğurduğumuz hamuru bir kabına alıp üzerini streçle kapatıyoruz ve iki kat oluncaya kadar bekletiyoruz. Daha sonra hamurumuzu parçalara ayırıp bezeler yapıyoruz. Daha sonra elimizle tek tek açarak peynirimizi koyuyoruz ve rulo şeklinde sarıyoruz.
Bu şekilde bütün hamuru yapıyoruz. Poğaçalarımızı tepsiye dizip üzerlerine yumurta sarısı sürüyoruz ve çörek otu serpiyoruz. Bir kenara koyup bir yarım